Herkese merhaba. Bu videomuz mebbis ödenek takip modülü fatura girişlerinde yapılan güncelleme nedeniyle H Y S sisteminden faturalarımızı nasıl alacağımız ve mebbis ödenek takip modülündeki ilgili işlem adımlarını içermektedir. Öncelikle H Y S'mize kullanıcı adımız ve şifremiz ile giriş yapıyoruz. Daha sonra uygulamaya git diyerek H Y S'mizi açıyoruz. Burada oturum bilgisi alanından on üç altmış sekizi seçerek yetkilendirmeyi alıyoruz. Fatura işlemleri altında gelen kutusunda faturalarımızı sorguluyoruz. Fatura durumunun ilişkilendirilebilir olduğundan emin olunuz. Faturamızı seçtikten sonra işlemler başlığından X M L'i indiri tıklıyoruz ve dosyamızı bilgisayarımıza indiriyoruz. Daha sonrasında ise faturamızı açıp yazdır butonu ile P D F'e çeviriyoruz. Bu aşamada H Y S sistemi üzerindeki yapacağımız işlemler bitti. Çıkış yaparak mebbis sistemine geçiyoruz. mebbis sisteminden devam ediyoruz. mebbis ödenek takip modülü, fatura işlemleri, fatura girişi sayfasından yeni faturamızın girişi için yeni butonuna tıklıyoruz. Bu ekrandan aboneliğimizi seçiyoruz. Elektrik aboneliğini seçtiğimizde artık bizim fatura bilgilerini gireceğimiz ekranlar kapalı gelmektedir. Bunları otomatik olarak çekeceğimiz dosyayı H Y S sisteminden daha önce indirdik. Dosya seçili indirdiğimiz X M L dosyasını seçiyoruz. Yükle dediğimizde X M L dosyasındaki bilgileri buraya işliyor. Açıklama alanına eğer faturada normal dışı bir durum varsa bunu yazıyoruz, yoksa boş bırakıyoruz. Alttaki dosya seç butonu ile faturamızı yüklüyoruz ve görüntüle diyoruz. Fatura bilgilerimiz eğer okunaklı gelmediyse P D F yerine JPEG yükleyebiliriz. Ardından kaydet butonu ile faturamızı kaydediyoruz. Onayla butonu ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü onayına gönderiyoruz. Evet, fatura yükleme ile ilgili işlem aşamaları tamamlanmış oldu. Daha sonraki süreç eski süreçle aynı devam etmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.